Yukarıda birbirine bağlı olan daire, daire içindeki ifadelerin farklı asal çarpanlarının sayısı eşitmiş. Yani otuz beşin kaç tane asal çarpanı varsa A'nın da o kadar. yüz seksenin kaç tanesi B'nin de o kadar. yirmi altının kaç tanesi C'nin de o kadar. Yalnız burada bir şey söylüyor, şunu unutmuyoruz. A, B, C birbirinden farklı sayılar. Ve de A, B, C toplamı en az ne eder diyor. Şimdi otuz beşi asal çarpanlarına ayırırsak. otuz beşi asal çarpanlarına ayırıyorum. otuz beşi beşe böldüm yedi, yedi yediye böldüm bir. Kaç tane? iki tane. A en küçük olması için en küçük iki asal çarpanımı kullanıyorum. iki ve üç. yüz seksene gelelim. yüz seksen asal çarpanlarını ayırıyorum. yüz sekseni ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. beşe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. bir, iki, üç farklı asal çarpanı var. O zaman burada üç tane kullanacağım. Yani ikiyi kullanacağım, üçü kullanacağım ve neyi kullanacağım? beşi kullanacağım. yirmi altıyı asal çarpanlarına ayırıyorum. Bölen çizgisini çekiyorum. ikiye böldüm on üç. on üç asaldır zaten. on üçe böldüm bir. yirmi altıda da kaç taneymiş? iki taneymiş. O zaman burada ne olacak? iki tane kullanacağım. Yani iki ve üçü kullanırsam ne olur? Bu ikisi aynı olur. O zaman ikiden sonra ne kullanacağım mecburen? üç yerine ondan sonraki en küçük asal sayıyı beşi kullanacağım. Bakalım sayılarımız ne oldu? iki kere üç altı, altı kere beş otuz, iki kere beş on. Bunların toplamları ne çıkıyormuş bakalım. altı, otuz altı, on daha ne etti? kırk altı etti.